Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Hatice Açarı. Bir yüksek biyoloğum, kırk yaşındayım ve iki çocuk annesiyim. Bu videoda sizlere e, kilo kontrolü yapmak için herkesin verdiği tavsiyeler üzerine konuşacağız ve bu tavsiyeler ne kadar sürdürülebilir bunlardan bahsedeceğim. E, öncelikle etrafınızda sizin de vardır. Kilo kontrolüne girmek istediğinizde, özellikle kilo verme kısmına girdiğinizde e, şöyle tavsiyelerle karşılaşırsınız. Karbonhidratı kes, ekmek yeme, şeker tüketme, sadece salata ye, akşam yemek yeme, meyve yeme, fast food'u bırak, çikolata yeme, işte sebzeyle beslen, hatta sabah kahvaltı yapma diyenler bile olacaktır. Şöyle bir durum var. Her istediğini yiyerek kilo kontrolü yapabilirsiniz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ama kabul edelim, yani şu gerçeği de kabul edelim. Önemli olan tek bir şey var, o da denge. Şöyle bir düşünelim. Şekeri, ekmeği, sevdiğin tüm fast foodları bıraktın. Ne olacak? Önce bir süre bunu iradene bağlı olarak harika götüreceksin. Peki sonra işin bir noktasında tükeneceksin. Çünkü uyguladığın kilo kontrol süreci sürdürülebilir değil. Ne kadar kendini tutmaya çalışsan da insansın ve gerçek bir hayat yaşıyorsun. Sen ne kadar engellemeye çalışsan da o uyguladığın program bozulacak. Bu kadar. Peki ne yapalım? Hiç böyle kilo kontrolü yapmayalım mı? Ee, saldım çayıra Mevlam kayıra mı yapalım? Hayır tabii ki. Eğer bedeninizde bir değişim istiyorsanız mutlaka bir beslenme programı yapacaksınız. Bir kilo kontrol sürecine gireceksiniz. Ama tamamen denge üzerine. Bir kere öncelikle canın istediğini her gün, her öğün yemeyeceksin. Bu net. Çünkü şöyle bir şey var. Her istediğini yersen her istediğini giyemezsin. Canın istediğini gerçekten canın çok istediğinde ya da özel günlerde yiyeceksin. Ve bunları da dengelemek için, yani bir öğünde yediysen diğer öğünlerini de ona göre dengeleyeceksin. Nasıl olacak peki bu? Ee, diyelim ki hani aslında yiyecekleri kötü diye adlandırmamak gerekiyor. Hani bilinçaltımıza bu şekilde kodlamamak gerekiyor ama diyelim ki sizin için kötü e, bir öğün yediniz. Bunu e, nasıl dengeleyeceksiniz? Diğer öğünleri daha hafif yiyeceksiniz. Diyelim ki hani e, böyle aşırı fast food bir öğünde fast food yediniz. Diğer öğününüzü daha hafif geçireceksiniz. Ee, akşam öğününü eğer abarttıysanız mümkün olduğunca yatana kadar bol bol su tüketmeye çalışacaksınız örneğin. Ya da işte ertesi sabah kahvaltınızı daha hafif yapacaksınız.
İşleri kendiniz için daha zor hale getirmeyin. Önemli olan sadece denge. Kendini aşırı zorlayıp hayattan aldığın zevki kısıtlama. Eğer nasıl besleneceğini, nasıl egzersiz yapacağını bilmiyorsan merak etme, ben sana yardımcı olacağım. Benimle iletişime geçebilirsin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.